Ne oldu?
Çok kötü bir rüya gördüm.
Anlat bakalım.
Bir katliam vardı.
Nasıl? Nerede?
Peygamberimizin emaneti olan Mescid-i Aksa'da.
Ya. Birileri kalkıp Mescid-i Aksa'ya el uzatacak, kan dökecek. Müslümanlar da bunu izleyecek. Ses çıkarmayacak, öyle mi? Ya. Olur mu oğlum öyle şey?
Haklısın. Neye bakıyorsun?
Haberlere. Bugün Filistin'de yaşanan zulmün yüz yetmiş birinci günü. otuz iki bin kişi hayatını kaybetti. Düşünebiliyor musun? Ve bunların yarısından çoğu çocuk, çocuk. Elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Affet bizi ya Resul. Emanetine sahip çıkamadık.
والظلام لن يطول.